Oyuncağımız arkadaşlar.
Evet.
Bebişimizin küveti, ördekleri.
Başka bir şey yok.
Koy bakalım Azra.
Hadi suyumuzu koyalım. İlk önce suyu üstüne çıkaracağız.
Suyumuzu da dökelim.
En son
Tamam, suyumuzu da dökelim.
fazla tık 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 tık.
Tek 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 tek. Çok güzel.
Şimdi eşyalarını çıkaralım.
Hadi bakalım bebeğin üstünü çıkar. Banyoya girsin.
Evet. Ama bu çıkarmıyor.
Bak üst, ay, şuradan yakasını da çıkarman gerekiyor anneciğim. Heh. Çöz onu da.
Çıkaramıyor.
Evet. Azra'nın bebek küveti.
<laughs> Ama sabunla sıkarız. İlk bence
Tamam. Lavaboda ben bir tane yeni sabun almıştım kızım. Onu da getir.
Sileceğim.
Pembe bir tane. Ay çok güzel oldu.
Oturabiliyorum. Böyle yüzebiliyor. Değil mi?
Diğer ördeği de koy kızım yanına.
Hemen, hemen geleceğim anne.
Süper. Bebeğimiz yüzüyor.
Anne.
Bak şimdi bak.
Bakayım.
<laughs>
Anne sabunlu sıkı. Geldim. Geldim anne.
Şimdi bebeğimizi yıkıyoruz.
Evet, ilk önce sabunumuzu sıkalım arkadaşlar.
Evet, suyumuzun içine sabunumuzu sıkalım, köpürtelim.
Yeter mi?
Tamam, yeterli bu kadar kızım.
Şimdi çalkalayalım.
Evet, çalkalayalım. Çok güzel köpürdü.
Tamam.
Evet, bebeği yatırabilirsin kızım.
Tamam olacak.
<laughs> Ördükler de girsinler suya.
Şunlara bak.
Ay çok güzel oldu Azra. <laughs>
<laughs>
Şimdi ıslak mendiline de sabun sık. Bebeğini yıkamaya başla kızım.
He?
Islak mendiline de sabun sık. Evet. Mendili e, şey sünger olarak kullanabilirsin.
Alayım bir tane. Tamam. Şimdi bunu buraya buraya mı? Al sen tutsan.
Ver ben sıkayım kızım. Ver bana sabunu da. Çok güçlüsün.
Şimdi
Bebiş hadi bakalım banyo etme zamanı. Bak dükkanlarda o kadar duymuşsun, çok tozlanmışsın. Az daha seni yıkayacak.
evet. Sen niye böyle tuzlandın?
Evet bebiş, cevap ver bakalım. Sen niye böyle tozlandın? Ha?
Çünkü beni marketten beni götürmüşler markete.
Marketten almamışlar mı seni?
Evet. Kimse almamış beni.
Ay yalnız kalmış, çok tozlanmış raflarda.
Evet. Yazık değil mi anne?
Çok yazık olmuş.
Evet.
Ellerini, ayaklarını, her yerini yıka kızım güzelce.
Evet. Hem kirpiklerinde.
Çok güzel oldu Azra. İnanmıyorum. Çok tatlı bir oyuncak.
Bir gün geldi. Islak nerede?
Ağzını, burnunun altlarını, boynunun altlarını, her yerini yıka kızım. Çok güzel.
Yıkandı şimdi. Şimdi yıkandı anne.
Evet, çok güzel oldu. Baba bak sırtlarını da yıkamamışız. Sırtlarını da yıka. Yatır bebek. Dön bakayım bebek, sırtlarını da yıkansın. Popişini de yıka.
<laughs> Tamam, yıkandı. Şimdi bunu, onu şimdi silelim.
Bak buna koyabilirsin Azra. Heh.
Islak mendil nerede?
Evet.
Tamam. Çok temiz oldu. Altını da yapabilirsin kızım.
Çok güzel oldu. Mis gibi koktu bebeğimiz arkadaşlar. Şimdi kuruladıktan sonra elbiselerini tekrar giydireceğiz.